Arkadaşlar merhaba. Şu tür telefonları bilirsiniz değil mi? Şöyle açılıyor, kapanıyor. Biz şimdi bundan aldık bir tane. Şifremi gireceğim. Lütfen bir dakika bekleyin. Evet, girdim. Yükleniyor şu anda. İngiliz telefon aldığı için ben daha dün ilk açtığımda geldim ayarlardan ayarladım bunu. Bizim şimdi şey bu. YouTube'a gireceğiz. Google değil, YouTube. YouTube'a girdik abi. Benim şimdi burada teyzemin yaptığı Buse Özcan kanalı var. Ben bu hesabı nasıl değiştirebilirim? Burada hesap değiştir var. Nasıl yani değiştirelim? Lütfen yorumlara yazabilir miyiz yani? Ben bunu nasıl yapayım? Bak, yaklaştım. Daha dün bunu izlemişim. Çok mantıklı. Bu arada bir de çok hızlı şarj oluyor. Bak. Daha az önce sıfırdı. 2 oldu. Ve net mi gösteriyor lan yoksa? Bu arada bu da annemin telefonu, çok net gösteriyor resmen. Oha. Çok yakınlaştırıyor. Neyse. Bizim şu anda konumuz bu değil. Lütfen şu anda bana kızmayın. Konumuz bu değil. Ben şu anda ne yapayım? Buse Özcan kanalını nasıl Poyraz Oturak kanalına değiştirebilirim? Soruyorum. Süremiz bitti. Bay bay.